Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar akvaryumda elektrik sarfiyatı. Normalde bazı arkadaşlarımız yanlış seçimlerden dolayı çok yüksek elektrik faturaları ödediğini söylemekteler. Bunun sebebini size birkaç ana başlık altında incelemeye çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar birinci konumuz yanlış ısıtıcı seçimi. Nedir bu konu? Şimdi mesela benim tankım 200 litre. Eğer ben bu akvaryuma 100 wattlık bir ısıtıcı almış olsaydım bu 100 wattlık ısıtıcı sürekli olarak çalışacak, 200 litreyi ısıtmaya çalışacaktı. Bu nedenle uzun süre çalışacağından dolayı yüksek şekilde bir elektrik faturası gelecekti. Ama ben mesela buna 200 litre 200 wattlık bir ısıtıcı aldım. Ne oluyor bu kez? 26-27 dereceye geliyor, termostatı kapanıyor. Bu şekilde yaptığımız zaman elektrik sarfiyatı da bizim için düşük miktarda oluyor. Bir ikinci konu yine ısıtıcı ile alakalı, fakat şöyle bir konu var. Akvaryumumuzun üstünün kapalı olması. Mesela ben buhar camı kullanmadan önce ısıtıcım sürekli olarak çalışıyordu. Su soğuk oluyordu. Isıtmıyordu. Acaba dedim ısıtıcı mı bozuk? Maalesef ki akvaryumun üstü açık olduğu için ısı kaybı meydana geliyordu. Bundan kaynaklı da akvaryumumuzda su sürekli soğuk oluyordu. Fakat şöyle bir iki adet akvaryum boyuna göre bir şurada kablo yeri olacak şekilde buhar camı kestirdim ve örttüm. Bu şekilde yaptığım için suyum sürekli 26 derecede sabit. Isıtıcım en fazla 1 saat çalışıyor. Daha sonra sönüyor. 6-7 saat çalışmıyor ve ısı kaybı oluşmuyor. Bu şekilde yaptığımız için elektrik faturamızda en az 15-20 liralık bir tasarruf sağladım. Mesela benim akvaryumda ısıtıcı vardı, dış filtre vardı, iç filtremiz var. Toplamda aylık 15-17 lira arası bir elektrik faturasına fark ettiriyordu. Fakat bu şekilde yaptığım için ısıtıcı var, yine iç filtre var, aydınlatma var. En fazla 10 lira gibi bir fark ettiriyor. Bu da zaten çok bir şey değil sevgili dostlar. İkinci konumuza gelecek olursak, akvaryumunuz diyelim ki 50 litre ama siz gittiniz 100 wattlık bir ısıtıcı taktınız. Ne yaptınız? Tankınız ufak. 100 wattlık ısıtıcı suyu ısıtıyor. Atıyorum 20 dakikada ısıtıyor ama siz eğer 50 wattlık bir ısıtıcı almış olsaydınız 1 saatte 50 wattlık enerji harcayacağına 1 saatte 100 wattlık enerji harcayarak yine faturanızın yüksek gelmesine sebep oluyorsunuz. İkinci konu yanlış filtre seçimi.
Mesela benim şu an tankım az önce söyledim 200 litre dedim. Fakat benim iç filtrem saatte 1500 litre su çeviriyor. 19 wattlık enerji harcıyor. Yani çevirdiği litre sayısına göre wattı çok düşük. Bazı arkadaşlar bilmeden, yani hiç araştırmadan iç filtre aldıklarından kaynaklı 40 watt, 50 wattlık iç filtrelerde yine watt değeri arttıkça elektrik tüketimi de artacak. Siz bunun yerine tankınızda hangi litre kullanıyorsanız ona uygun en fazla 4 defa ya da 5 defa çevirecek şekilde bir iç filtre seçmenizde fayda var. Mesela bunların Sobo 1903 iç filtrem benim şu an 19 watt ama bunun bir alt modelinde yanlış hatırlamıyorsam 30 ya da 40 wattlık olması lazımdı. Fakat ben bunun wattı düşük, çevirme sayısı da fazla diye tercih ettim. Mesela çok memnunum. Ayarı var mesela. Eğer atıyorum kısmak istiyorum, kısabiliyorum. Ama dediğim gibi 1500 watt çevirmesine rağmen, özür dilerim, 1500 litre çevirmesine rağmen 19 wattlık iç filtre çok çok iyi arkadaşlar. Üçüncü konumuz aydınlatma. Mesela bu akvaryum bir bitkili tank olacak. Ben buna şöyle üçlü modül ledlerden yaptım. 5 amper gücünde bir trafo var. 220 voltu 12 volta çeviriyor arkadaşlar. Gayet iyi. Ama siz atıyorum tankınıza uygun bir armatür seçmediniz ya da bitkilerinize uygun bir armatür seçmediniz. Bitkileriniz çok iyi gelişsin diye armatüre çok fazla para verdiniz. Olabilir. Yani üst düzey bir tank da kuruyor olabilirsiniz ama üst düzey tanklarında üst düzey maliyetleri oluyor. Yine tankınıza göre ısıtıcı seçimi, tankınıza göre filtre seçimi, tankınıza göre aydınlatma seçimi ve en son olacak şekilde yine maliyetten kısmak amaçlı tankınıza göre bir buhar camı varsa kapak, yoksa buhar camı açık olmamak kaydıyla elektrik faturanızda çok fazla bir eksilme meydana getirebilirsiniz. Bazı seçimler bir karardır ama bazı seçimlerde araştırıldığınız zaman bir tercihtir arkadaşlar. Sizin tercihiniz hep araştırmadan yine olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmadan abone olmayı unutmayın. Eğer bana abone olursanız bu benim için bir teşvik olur. Daha kaliteli videolar çekebilirim. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.